Şimdi kuka tespih yapımının birinci bölümünde habbe yapımını görmüştük. Taslak aşamasından başlamıştık. Artık habbeler yapıldı. Burada habbelerin cilası ki Suat Usta cila atmıyor ama cila dediğim işte yağlı bezle habbelerin silinmesi ki zaten onları yağda falan da bekletiyor. Sonrasında fırçalanarak parlatılmasını göreceksiniz. Sonra da imame taslağı, imame yapımı vesaire. Yani bütün aşamalarını göstermeye çalıştım. Burada tek bir tespihin yapım aşaması yok. Kuka ile ilgili bu zamana kadar sanırım 3 farklı ya da 2 farklı tespihin yapım aşamasından bölümler var burada. Hangi videoyu kullanabileceksem, görüntü daha netse vesaire onu aldım. O yüzden bazen habbeleri fıçı formunda, bazen base formda görebilirsiniz. Sebebi bu.
Şimdi salgı testi yapalım. Şöyle su alıyoruz. Su damlası koyuyoruz. Bakalım merkezde mi? Görüyor musun? Sağa solu. Su merkezde. Şöyle ayarladık. Şimdi
Trabzonspor'da Enis Bardhi'nin sözleşmesi karşılıklı feshedildi.
el cilası geliyor. Yani habbelerin cilası.
UEFA Avrupa Ligi'nin 8. ve son haftasında Twente'ye konuk olacak temsilcimiz Beşiktaş daha önce alınan deplasman yasağının kaldırıldığını duyurdu.
O da zaten üstleri yağlı. Görüyor musun taneyi? Fırçamız bu. Ayakkabı fırçalar gibi.
Galatasaray Süper Lig'in 7. haftasında yarın Atakaş Hatayspor'a konuk olacak.
Her bir habbeyi şimdi masaya koyuyorum tabi.
Karşılaşma saat 20'de başlayacak.
Masanın üstünde yapıyor olacağım onu.
Şimdi burayı hızlı geçiyorum. Burada usta bütün habbeleri tek tek bu şekilde elle fırçalıyor ve parlatıyor.
Bu yağ ile vermiş olduğu parlaklığı üstünde koruyor. Çekmeyince matlaşıyor. Üzerinde ekstra farklı bir cila olmadığı için yani uzun süre çekmezsen matlaşır. Ama tekrardan çektiğinde elinin şeyiyle, yağı ile, doğal kendi şeyiyle tekrardan eski haline gelir. Böyle 33 habbeyi şimdik bu şekilde yapacağım. 36 habbeyi. Ondan sonra da imamenin taslaklamasına geçeceğim. Bir ipe dizeceğim daha. Daha deliği büyüyecek. Önce şu ilk şey cilasını atıyorum. El cilasını. Deliği büyütmeden önce, yoksa milde sabit tutamıyorum. Bu cilayı açacağız. Tamam babacığım, götüreceğim. Bu cilayı açacağız. Ondan sonra 1 milimetreye büyüteceğiz deliği. Ona göre artık ipe takma deliği olacak o. Ondan sonra 1 milimetre deldikten sonra ipe dizilecek. Harbileme yapılacak. İpte yani farklı bir ipe dizeceğiz. Ondan sonra harbileme yapılacak. İçindeki işte delikteki pislikler vesaireler çıkacak. Hem ip yoluna alışacak. Ondan sonra da normal ipe dizeceğiz. Bir renk skalası yapacağım. Ondan sonra işte açıktan koyuya doğru dipte koyular olacak şekilde. Ondan sonra da imame ve hitamenin taslaklaması, onların çalışması olacak. Şimdi askerleri dizdik. Böyle bir renk şeyi yaptım. Yeni uç taktım. Şimdi 0.9'a deldiydik. Şimdi hepsini 1 milimetre ile deleceğim. 1 milimetre ile deldikten sonra da ipe dizeceğim. Bir harbileme yapacağız. Bir de delik yollarını yağlayacağız. Delerken de şeye dikkat ediyorum. Şu an bak mile taktım. Hem telefon tutup hem şey gösteremiyorum. Diğer taraftan taksaydım mil bu kadar çıkmayacaktı. Dolayısıyla burası daha aşağı indiği için burası habbeyi ilk deldiğim nokta. İlk deldiğim nokta burası. O yüzden buradan şimdi gireceğiz. Gene aynı yerden deleceğim yani. Delik yollarını bozmamaya çalışıyoruz. Yoksa salgıya sebebiyet verebiliyor. Ondan sonra delimi de şöyle hemen deliği ayarlıyoruz. Yavaş yavaş böyle ilerlet çıkart, ilerlet çıkart, ilerlet çıkart. Bu şekilde deliyoruz kardeşim.
Videonun başında da bahsetmiştim. Mesela bakın burada fıçı kesim bir habbe görüyorsunuz. Ama bunu göstermemin özel bir sebebi var. Bir havşa istendi ama biz havşayı yani sadece deliğin giriş kısmını büyütüyoruz. Bunu nasıl yaptığımızı göstermek için burayı koydum. Çünkü biz bir Reels videosunda havşa çalışmadığımızı söylemiştik. İşte bu şekilde yapıyoruz sadece. Onu göstermek için koyuyorum bunu.
Şimdi havşa aşaması abi.
Türkiye Polis Radyosu bilgilendiriyor.
Şu havşasız, şu havşalı.
Kansere bağlı ölümler içinde akciğer kanseri yılda 1,69 milyon kayıpla tüm dünyada ilk sırada yer alıyor.
Hepsini şimdi bu şekilde düzenliyor olacağım. Bu arada
En önemli risk faktörü olan tütün kullanımı, dünya çapındaki kanser ölümlerinin %22'sine, akciğer kanserinden kaynaklı ölümlerin ise %71'ine neden oluyor.
askerleri gör. Hepsinde aynı tur gidiyorum abi.
Sigara ve diğer tütün ürünleri kullanımı akciğer kanserine yol açan en önemli neden.
Beşer tane yani şöyle. 1, 2, 3, 4, 5.
Sigarayı bırakmanın en önemli adımı karar vermektir.
Daha sonra tekrardan ipe dizip şu tozları
Bugün yaşamı seçin ve hemen sigarayı bırakın.
temizleyeceğim.
Unutmayın, sağlıklı bir gelecek temiz bir nefesle başlar.
Asma tertibatım var. Şöyle ipe şimdik çift ip yaptım. Yani habbeler İyice otursun, zor olsun diye. Şimdi şu üstten ipi yağlayacağım. Ondan sonra habbeleri başlayacağım gezdirmeye. Hem içindeki pisliği alıyor olacak. Hem de şey yapıyor olacak.
Sevgili dinleyicilerimiz de yerlerini almaya başladılar.
Delik yollarını yağlıyor olacak.
Hoş geldiniz diyorum. Evet, bakalım bugün kimler gelecek?
Ondan sonra dizimi hazır hale getireceğiz inşallah.
Yeni misafirlerimiz gelecek mi yoksa yine biz bize?
Habbeleri yağlı yere doğru bir kaydırıyorum önce.
Bizden de başarılar, başarı dilekleri gelsin kızınız Elif Nur Kuloğlu'na.
Ondan sonra bunu yaparken hem delik yollarının işte çapaktan mapaktan arınmasını sağlıyoruz.
Mutlu Çakmak demiş sevgili Mutlu abi Karabük Safranbolu'ndan yazıyor. Ahşap atölyesindeki bizimle selamlarını
Hem delik yollarını da yağlamış oluyoruz.
sevgiler selamlar bizden de size gelsin.
Onu da elden geçirmiş oluyoruz.
Sevgili Canan sizinleyim demiş, hoş geldin Canan'a Edirne'ye selam gönderdikten sonra Kocaeli'ye uğrayalım.
Habbeler bir cila gördüğünü biliyorsun. Şimdi bir daha bir cila görüyor yağlı olduğu için.
Komşumuz var orada Arıcan Bey. Semih Bey hoş geldiniz.
Ondan sonra böyle yukarı aşağı yukarı aşağı şu an
Benden cevap verme hakkım doğdu diyorum.
zor iniyor çıkıyor.
Ben sizden bahsediyorum. Kıymetli dinleyicilerimizden bahsediyorum.
Ama bunu yaptıkça
Sabah 07 itibarıyla Polis Radyosu'nu açıp akşam 20'ye kadar dinlediğim doğrudur efendim demişler. Her programı, her programcıyı ayrı sevip, ayrı saygı duyduğum da doğru.
delik yolları temizleniyor.
Hoş karşılanıyormuş. Bunu gördük. Evet, Sakarya Karasu'ya misafirlerini bekliyor Rukiye Avcı. Peki Fir yazmış, hayırlı yayınlar Semih Bey.
Güzel, gene delik temizliği de yapıldı başkan.
Hiç öyle bir misafirim olmadı çok şükür.
Üstü de gene yağlandı. Şimdi fazla yağlarını bezle sileceğim gene benim yağlı bezle.
Evet, gerçekten şükredilecek bir durum. Beni bilen bilir, geldiğinde mutlu olarak gider misafir.
Ondan sonra ipe dizimini yapacağım.
Aslında YouTube'da tespihin ipe dizimiyle ilgili çok fazla video var ama biz de bir tane bununla ilgili çekeceğiz. Benim ustanın yanında olduğum bir gün çekelim bu videoyu biz.
İmamenin taslağını yapıyoruz şimdi.
Tabii ki hızlı çekimle geçeceğim ama ben kendi adıma Kuka'nın zımparadaki sesini o kadar çok seviyorum ki belki seven vardır diye bir kısmını en azından o sesi dinletmek istiyorum.
Bu da taslaklanmış hali. Şimdi ilgili ölçüye göre şurada mesela bir şey var. Bunu üst taraf yapacağım. Alt taraftan işte 12 ölçüp 9 ayarlayıp ondan sonra imameye başlayacağız çalışmaya. Şimdi alt şeyi yapmak için, boğumu yapmak için bir işaretleme yapıyorum önce. O da tabii şimdi hem telefonu tut hem şey olmuyor da yine aynı şekilde. Şimdi böyle işaretleme yaptıktan sonra şöyle bıçak değil, şöyle bıçakla bir iz bırakacağım şimdi oraya.
Şunun yana bir iz daha bırakıp halkayı yapacağım. Ama şu an değil. Şimdi sadece izini koydum. Bunu şimdi durduracağım. Ters çevireceğim. Hani şu boğuma kadar delim yapıyoruz ya. O yüzden şu işareti koyuyorum ki uçta ölçü alabileyim. Ondan sonra da delimini yapacağım.
Şimdi mantık aslında aynı. Habbe delimiyle yaptığımız aynı mantık. Şimdi bir işaretleme koydum şuraya. Merkezini buldum. Şimdi onun için şimdi bunda da önce 0.9 belli bir derinliğe kadar gideceğim. Ondan sonra peşinden 1 milimle gireceğim. Bu biraz daha uzun. Uç fark ettiğin üzere. Ondan sonra da 1.2 milimle şuradaki boğuma kadar geleceğim. Onun da ucu şu. Yine şeffaf delim uzun. Şeyinden çıkartmışım. Başka bir şey de kullanmışım herhalde. Şöyle de bir işaretleme yapacağım şuraya. Ucunu hani çok ileriye gitmesin diye, buradaki boğumda dursun diye.
Şimdi delimi yaptım. Arka taraftan şöyle bir işaretleme bırakıyorum. Şurada falan şöyle. Şimdi buradan da çift deliği çapraz aşağı doğru ineceğiz.
Onu da yaparken ben genelde şunu kapatıyorum. Şunu şöyle ortalıyorum. 90 derece olduğunda sonra da şurayı şöyle ortalıyorum. Deliklerin yönü belli olsun diye. Belli bir eğimle önce ucu biraz kısa tutacağım. Şimdi şöyle bir el şeyim var. Bu ucu değiştireceğim ama bu 2-3 kere delim yaptım. Uç bir de ısınıyor içinde. Bir de çapraz uzun gideceğimiz için titreşimde kırabiliyor bazen. Onu engellemek için sıfır uç takacağım. İmamede çünkü şey önemli. Şimdi habbelerde salgıda sıkıntı yok. Bir şekilde çözebiliyorsun ama imamede salgılı deldin mi atıyorum delik yukarılara bir yere denk geliyor. Sen de buradan merkeze doğru iniyorsun. O uzun deliğe kavuşturamıyorsun. Ondan sonra uğraşıyorsun, duruyorsun. O deliği denk getirebilmek adına. O yüzden salgısız delim. Yani dikkatli delmek gerekiyor. Şimdi tornada delimini yaptıktan sonra imame dayama denilen bir şey var. Şöyle oyuk görmüşsündür illaki. Bir karşılığı var. Ucunu değiştirdim. Diğeri şey tutmaktı. İğneyi tutmak için. Böyle delik var. Deliğe giriyor iğne sabit tutmak için. Bu da sivri habbenin delik kısmına girecek şuraya. Oradan tutacak.
Tornada sadece şu arka kısmını yaptım. Burayı tamamladım. Geri kalan işlemi ikisinin arasına sıkıştırıp o şekilde yapıyorum. Sıkıştırma işleminde de şöyle bir keçe kullanıyorum şu arkaya. Şunun arkasını sıkıştırmada zedelemesin, iz vermesin diye. Şimdi genel hatlarıyla işaretlemelerimi yaptım. Benim imame modelime göre. Ondan sonra şimdi şu kısma boğum vereceğim. Şurayı yuvarlayacağım. Şuna yine biraz öne doğru bir eğim verip daha sonra ön kısmını deleceğiz bunun. Oturtmalı imamenin frenin yerini hazırlayacağız. Ondan sonra imame tamamlanmış olacak.
İstanbul'dan herkese sevgiler, selamlar. Türkiye Polis Radyosu'ndasınız. Didem ve Yetkin Verisi an itibarıyla başladı. Güzel bir pazartesi akşamı diliyorum herkese. Harika bir hafta olsun inşallah. Bugün diğer programlarda da olduğu gibi yağış haberini yapacağız. Paralelini biliyorsunuz zaten.
Nasıl parlatıyor değil mi kardeşim? Böyle ayakkabı yapar gibi bak.
Şimdi benim bütün video boyunca aslında göstermeye çalıştığım şey bir tespih nasıl yapılır değil, Suat Usta bir tespihi nasıl yapıyor, hangi yöntemleri kullanıyor, hangi aşamalardan geçerek tespih oluşturuyor onu göstermek istedim. Yoksa tespih böyle yapılır, tespih yapmak istiyorsanız bu videoyu izlemelisiniz gibi bir video değil bu kesinlikle. Sadece Suat Usta nasıl çalışıyor, çalışma tekniğini, bu tekniği beğenmeyebilirsiniz. Beğenmeyip tespih de yaptırmayabilirsiniz. Tam tersine ben böyle tespih yaptırmak istiyorum, benim tespihim böyle yapılsın diye de düşünüp Suat Usta'yı tercih edebilirsiniz. O yüzden bu videoyu çektik. Bazı bölümleri mesela işte imamenin tam olarak yapımını, delimini net gösterememiş olabiliriz. Sebebi Suat Usta'nın orada tek olması ama yan yana geldiğimizde imameyi nasıl deldiğini de gösteririm. O biraz daha hani bu işe hobi olarak uğraşan biri için eğitici bir video olur. Bu video bir eğitim videosu değil, Suat Usta'nın çalışma tekniğini gösteren bir video sadece.